Hoş geldiniz. Ee, Serkan Çeri, T S S Turizm Yönetim Kurulu Başkanıyım. Antalya'da e, en son yapılan beş adet futbol sahasındayız. E, futbol sahalarını geçen yıl e, bölgede kiralama yöntemiyle e, yapmaya başladık. Yaklaşık bir yıl sonra sahaları e, çok şükür bitirdik ve on beş gün önce de tesisi hizmete açtık. Şimdiye kadar on üç tane Süper Lig takımı e, bölgede ve tesislerimizde kamp yaptı. Lara bölgesindeki çeşitli beş yıldız otellerle anlaşmamız var. Bu anlaşma çerçevesinde hepsini bu otellerle paketleyip e, kendi tesislerimizde e, kamplarını ve antrenmanlarını yaptırmaktayız.
Efendim
E, bu tesislerde bu yıl e, yeni olmasına rağmen elli beş futbol takımı ağırlayacağız. E, aralarında milli takımların da olduğu, kulüp e, ve Süper Lig takımlarında olduğu dünyanın her yerinden takımları e, burada ağırlayacağız Mart ayı sonuna kadar.
Antalya o konuda.
Evet, tesisle alakalı e, bir hayalimizdi bu. Şirketimize ait kendi tesisi olması. Zira yirmi beş yıldır futbol kampları, otuz yıldır da turizm işi yapıyoruz biz şirket olarak. E, bu tesislerin yaklaşık maliyeti bir buçuk milyon dolar olarak bize mal oldu. Ve burada e, bundan sonraki süreçte iki tane daha futbol takımı yapacağız.
Burada ağırladığınız takımlardan örnek birkaç isim verebilir misiniz?
Tabii ki e, Polonya milli takımları geldi buraya. U on yedi, U on sekiz. E, Korona Kielce Polonya Süper Lig, Wisla Krakow e, yine Polonya Süper Lig. E, bunun yanı sıra Almanya'dan Dinamo Dresden, Rot-Weiss Essen, Alemannia Aachen, Altınordu Futbol Kulübü, e, Isparta Spor ikinci Lig'den e, tesislerimizi şimdiye kadar kullanan takımlar. Bundan sonra da Rusya'dan Süper Lig takımları gelecek. E, şu anda Veres, Ukrayna Süper Lig takımı burada yine idmanlarını yapıyor. E, birçok takımı burada bu sene ağırlamış olacağız.
Efendim gerekiyor.
Ee, tabii ben her seferinde söylüyorum, ee, özellikle Belek bölgesi ve Lara bölgesi artık futbolda e, kendini aşmış durumda. Futbol takımları artık daha iyi futbol sahaları istiyorlar. Futbol sahalarının daha modern olması lazım. Futbol sahalarının daha gelişmiş olması lazım. Vereceğimiz hizmetle alakalı e, bölgede e, butik statlara ihtiyacımız var. Hazırlık maçlarını zira antrenman sahalarında yaptırıyoruz. Bu da takımları etkiliyor. Tabii rakiplerimiz İspanya, Portekiz, Malta gibi ülkeler, Dubai gibi ülkeler e, önümüze geçti bu konuda. Çünkü orada maçları organizasyonlarını tamamen stadyumlarda yapıyorlar. Buradan bürokrasiye ve devletimize de çağrıda bulunmak istiyorum. Mutlaka Belek ve Lara bölgesine küçük butik statlar yapılması lazım ki yine büyük isimli takımların buralara çekebilmemiz için.
Benim altı ay önce yaptığımız tesiste şu an yirmi tane takım ağırladık. Kaç? on iki takım mı oldu? Serkan kaç takım diyor? Sen yapabiliyordun değil mi? İlk numaradan başla normal sulamayı.
Takımların burası da fitness salonu olarak e, maç, yani idmanlara çıkmadan önceki yaptıkları e, yani ısınma tesisimiz. Yaklaşık e, on altı tane bu bisikletimizden var. Kulüpler de bunlardan çok memnun. E, Süper Lig ayarında soyunma odalarımızı yaptık. Şöyle sizlere şeyi gösterebilirim, duşları.